İnsana en çok acı veren şey söyledikleriyle söylemek istedikleri arasındaki uçurumdur. Etrafınıza şöyle bir göz gezdiriniz. Gerçek hayat denilen şeyin ne olduğunu, nerede olduğunu bilmiyoruz bile. Kitaplarımızı, hayallerimizi elimizden alsalar öylece ortada kala kalacağız. Ne kadar çok anladıysam O kadar derinlere battım Sıkıştım kaldım Öylesine güzel bir gökyüzünün altında Bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyordu? Namuslu olmak sizi diğer insanlardan üstün yapmaz Övüme hakkını vermez Zaten herkes yaşadığı sürece Namuslu olmak zorundadır ama insanoğlu Aptal değilse bile Korkunç derecede nankördür Evet Eşi bulunmaz bir nankör Önce biraz ağladılar Ama alıştılar şimdi Aşağılık insanoğlu Her şeye alışır Hayatım boyunca Şöyle birkaç kişinin suratına Atatmadığımı da çok üzgünüm Ben kötü bir insan değildim Ne aksi bir adamım Ne de uysal Ne alçam biriyim Ne de namuslu Ne onurlu biriyim Ne bir kahramanım Ne de bir korkak Ben hiçbir şey olamadım Dünya hassas kalpler için cehennemdir ...yıkılsın, yoksa bir bardak çay mı içersin deseler... ...ben çayımı içtikten sonra dünyanın canı cehenneme derdim. Dengeniz değilim efendim. Dengesizim. Bir sürü şerefli insan var. Emeklerinin karşılığını alamasalar da... ...kimseye boyun eğmeyen... ...kimseden ekmek istemeyen insanlar var. Bence gerçekten büyük insanlar dünyada büyük acılar çekmek zorundadır. Varsın çirkin olsun yüzüm ama kibar, anlamlı ve en önemlisi çok zeki olsun yeter. Bir katilden daha cani insanlar gördüm. Umarım en iyisi hiçbir mümkünse tabi.